MUHYİ, can bağışlayan, sağlık veren, dirilten, yaşatan. O, diriltir ve öldürür ve ona döndürüleceksiniz. Bir varlığa can vermek, onu yoktan yaratmak ve onun yaşamını sürdürebileceği şekilde dünya şartlarını düzenlemek yalnızca sonsuz güç sahibi olan Allah'a aittir. Allah, gözle görülemeyecek kadar küçük bir yumurta hücresiyle spermi birleştirir. Sperm, yumurtanın içine girer girmez yumurtanın çevresi bir zarla örtülür ve hayat başlar. Allah bu küçücük hücreyi önce ikiye, sonra dörde böler ve bu bölünme katlanarak hızla devam eder ve böylelikle annenin karnında mucizevi bir yaşam başlar. Aynı hücreler bir süre sonra farklılaşarak hem beyni, hem sinir sistemini, hem de sert kemikleri ve kıkırdakları oluşturur. Böylelikle Allah yaklaşık 9 ay içinde yokluktan gören, duyan, konuşan ve akleden bir insan yaratır. Ona can bağışlar. Bir canlının oluşum aşamalarında meydana gelen bu mucizevi olayları bir yumurtayla spermin başaramayacağı açıktır. Onları birleştiren ve anne karnındaki bebeği 9 ay boyunca koruyarak büyüten yalnızca Allah'tır. İşte bu ilk yaratılış ve ilk diriltmedir. Allah her insan için süresi belli bir ömür yaratmıştır. Sonra Allah tüm insanlara kaderlerinde bir ölüm günü tayin etmiştir. Bu ölüm gününe kadar da onları belli bir süre dünya hayatında tutarak imtihan eder. Tayin edilen süre geldiğinde de insanların canını alır ve dünyada işledikleri amellerin karşılıklarını vermek üzere onları tekrar diriltir. Kuşkusuz bütün bunlar sonsuz güce sahip Allah için çok kolaydır.